Bugün başarı hikayelerimizde sizlerle tanıştırmak istediğim bir dostumuz var. Alican Ülkü. Şimdi Alican Bey, ben sizi tanıyorum. Ee, ancak öncelikle izleyicilerimiz de sizi bir tanısın, tanısın diyorum ben. Alican Ülkü kimdir? Kısaca bir onu alalım.
Alican Ülkü, Iğdır'ın Tecirli köyünden. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. elli yaşındayım. on altı buçuk yaşında İstanbul'a geldim. Hayat hikayem çok uzundur.
İş yaşamınızı özelleştirelim. Oradan girmişken e, Alican Ülkü'nün iş hayatı, bugünkü olduğumuz noktalarda değineceğiz ama önce bir başlangıcınız itibariyle buraya kadar bir gelelim.
Tabii. Başlangıcı sene doksan iki yılında amcaoğluyla bir tekstil atölyesinden başladık. O hikayemiz öyle devam etti.
Çalışarak değil mi? Yoksa tekstil firması kurarak mı?
Yok, tekstil firması zaten bu işe geldiğimizde İstanbul'da bir tekstil işine atandık. Atandığımızda da tabii belli bir çıraklık dönemimiz oldu.
Yani meslektensiniz, mesleği öğrendiniz.
Tabii ki. Tabii çıraklık altyapımız oldu. Bu süreci bir tık ileriye taşımanın hedefleri içerisinde olduk. Tabii sene doksan iki yılında atölye açtık, bir tane on iki makinelik bir atölye. Bu atölyede biz tabii ciddi işler yaptık ve çok iyi, yani otuz makinesi olan bir arkadaşımızla biz on makineyle onlara eşdeğer iş yapıyorduk. Gece gündüz kardeşlerimiz, yeğenlerimiz vardı yanımızda ve onlarla birlikte gece gündüz çalışarak, emek vererek bir noktalara geldik.
Çok çalışıyorduk yani.
Sonra doksan dört yılında askere gittim. Askerden geldiğimde bazı şeylerin ters gittiğini fark ederek tabii o işletmemizi o dönem kapattık. Kapatınca bir yerlere, işte bir firmaya gidip bir imalat müdürü olarak çalıştım. Çalıştığım dönemde orada diksiyonum düzeldi, konuşmam düzeldi, işi öğrendim, müşteriye hitap etmeyi öğrendim. Bu süreç bana bir okul oldu orası. Ve ekmeğini yedim.
Çok güzel anlamlar.
Tabii ekmeğini yedim. doksan yedi yılında hayatımı eşim Sevim Hanım'la birleştirdim. Tabii o birleşmemde iki tane çocuğumuz oldu. Şükürler olsun. doksan dokuz yılında tekrardan yine işte bir orta arkadaşımızın vasıtasıyla bir iş yeri kurma hevesimiz oldu. O iş yeri üç ortakla başladık. Tabii bunların bir tanesi Iğdır'ın Evci köyünde. Diğer arkadaşımız da Tuzca'nın Ekere köyünde.
Gene Iğdırlıyım, üçünüz de.
Yine Iğdırlı, evet. Ekrem Uluç'la üç kişi, üç kişi ortaklık yaptık. Bu süreci bir yıl devam ettik. Sonra Ekrem bizden ayrılınca ben Evci köylü arkadaşımız Abdullah ile biz ayrı yürüdük. on sekiz yıllık iş ortaklığımız oldu ve tekstil atölyesinden on beş makineyle başladık ve bunu iki yüz makineye kadar çıkarttık. Çıkartınca da bu hedefi bir daha tık ileriye taşımamız gerekiyordu. Avrupa ihracatımız başladı.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında farklı bir şirket kurarak Avrupa'ya ihracat yapmaya başladık.
Ve ciddi işler yaptık. Çok ciddi işler yaptık ve işte milyon adetten mal yüklemeye başladık. Bu süreçte de iyi kazançlarımız oldu ve bunlara da farklı şekilde yatırımlarımız oldu. Tabii iki bin on sekiz yılında artık tekstilin beni biraz yıprattığını düşündüm. Gerçekten çok yorucu bir sektör, yorucu bir iş. Bu süreç beni yıprattığı için ben de farklı bir iş dalına da yönelmeye başladık ve bunda plastik işine girdim. Bir daha dünyaya gelsem bir daha plastik işi yapacağım.
Gene bu binada mı? Öyle mi?
Yani gerçekten çok atarı yok, kokarı yok, çok güzel bir iş, çok olumlu bir iş.
Ha.
Ve plastikte iyi gidiyoruz. Şu anda e, ilk başladığımda bir otuz beş kırk tonla başlayıp şu anda üretime iki yüz yirmi iki yüz kırk ton arası satışa çıkararak bu da ciddi bir iş potansiyeli oldu.
Bu, bu, bu açıklamanızı takip eden birçok kişi tekstili bırakıp plastiğe girecek, rakip olacaklar.
Yo, ben kötü örnek olmayayım ama inşallah iyi tarafından alırlar. Tabii ki bunun da belli bir zor aşamaları var. Markalaşmak lazım. Kesinlikle markalaşamazsan
Şimdi bu e, tekstilde firma ismi vermekte bir sakınca yoksa nehirli giyim olarak siz hep bilindiniz.
yok.
E, piyasada.
Bizim asıl ilk kuruluşumuz Pınar Tekstil'di. Atölyecilik hayatımız Pınar Tekstil'di. Pınar Tekstil olarak devam ettiği sonra Pınar akar, nehire kavuşur.
Tamam, çok güzel bak.
Nehire kavuşunca nehir denize gider. Hedefler buydu.
Tamam.
O zaman nehir ismini tasdikleyemedik. Çünkü bir sürü nehir var piyasada. Biz de li'yi ekledik, çoğunluk sağladık. Nehirli, yani bir çoğunluk grubu oluştu.
Aha.
Ve bu nehirli, nehirli giyim çok güzel işler yaptı. Çok, yani Türkiye'ye çok iyi bir dövizler getirerek, çok iyi bir potansiyel, müşteri potansiyeli yakalayarak ve kaliteli dik duruşuyla güzel bir isim oldu. Ve e, iki bin on sekiz yılında ben plastik işini tercih edince Nehirli'yi de benim eski ortağım Abdullah Bey'e bıraktım ve hala devam ediyor. O da güzel işte. Yine aynı binadayız. on sekiz yıllık ortaklık yaptığımız dönemde bugüne kadar aramızda ne bir tartışma, ne bir kırgınlık, ne bir dargınlık olmuş.
Evet, aynı bina. Gene bu bina, evet.
Asla da para mevzusu olmamıştır. Çünkü nereden geldiğimizi bildiğimiz için ikimiz de birbirimizin kıymetini biliyorduk bu anlamda. Ve hala saygı sevgimiz, hala saygı sevgimiz son derece devam ediyor.
Örnek bir ortaklık.
Ya o ortaklık senden başlar abi. Sen ne kadar kaliteli bir insansın, ne kadar düzgünsen karşındaki sana ayak uydurur. Şükür olsun biz bunu yakaladık. Bu bizim için iyi bir okuldu. Ve mezun olduk okulda. Kendimizi bu anlamda geliştirdik. Bu anlamda düzelttik. Tabii bunun karşılığında belli bir kazanç olduğu zaman seni daha çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Ve biz bunu yakaladık şükür olsun. Yeri geldiğinde üç yüz kişi personel çalıştırdık. Ve şu anda Abdullah yine de yüz elli yüz altmış kişi personel çalıştırıyor ama ben plastik işine geçtiğim zaman ben personel sayım bayağı düştü. Ben de vardiyeli sistem çalışıyor. Tabii sanayi makine ağırlıklı oldu bu sistem. Bu sefer personel sayım düştü. Ben bu konuda rahatım. Onun kadar stresli değilim.
Altı. Oraya geleceğiz. Şimdi T R dört.
Evet.
E, plastik tekstil sanayi olarak. E,
Türkiye'nin dördü, evet.
ha, bu T R dördü bir açalım.
T R dört iki bin on altı yılında e, bu darbenin, Türkiye'de darbenin olduğu akşamı biz bir inşaat sektöründe yönelmeyi planlamıştık.
Hı hı.
Tekstilde kazancımı farklı yönlere yatıralım dediğimizde inşaat sektörüne yönelmeye başladık. Bu inşaat sektöründe biriyle işte e, Karadenizli bir müteahhitle Lüleburgaz'da inşaat işine girmek istedik. Karşılığında belli bir para verdik. Bir yaklaşık beş yüz milyon para vermiştik. Bize bir proje getirdi. Bu projede tabii baktığımızda otuz altı dairelik bir proje. İyi bir yatırım, iyi bir iş potansiyeli. Ama tabii ki adamı herkesi kendimiz gibi bildiğimiz için o yönle biz bu işe girdiğimizde bu arkadaşımız bize verdiği sözleri tutmadı. Örnek veriyorum, bir Haziran'da kazma vuracağım dedi. üç ay geçti üstünde vurmadı. Ve biz baktık ki bu adamla biz yola devam edemiyoruz. Sözü tutmayan adam bizim için de gereksiz bir adam olacak. Biz o ortaklığımızı feshettik, paramızı talep ettik. Paramızı talep edince bu arkadaşımız dedi ben param yok dedi ama plastik fabrikam var, onu size satayım dedi. Bizim darbenin olduğu akşamı şirkette oturup dört kişi ve bu arkadaşımızın plastik işte makineler, şu anda ekmek yedim makinelerini satın aldık biz o zaman. beş yüz bin lira paramızı oradan düştük. Geri kalan da işte ücretini taksitlere böldük, çeklere böldük, senet böldük vererek bu şekilde plastiğe girmiş.
Başka bir yerde yani bu T R dört vardı.
Başka yerde iki telli de evet.
Ha siz ha
T R dört yoktu. O zaman öykü olarak devam ediyordu. Biz T R dört şirketimiz vardı. Onu bağladık.
vardı sizin T R dört.
Yani benim T R dört şirketi iki bin on bir yılında kurulan bir şirketi. Biz bununla ilgili de T R dört isim nereden çıktı? Ben bunu size şöyle açıklama yapayım. O zaman iki tane İspanyol ortağımız vardı. Biz dört kişiydik.
Şey, ne, Nehirli Giyim döneminde mi?
Nehirli Giyim döneminde sonra iki tane İspanyol geldi. Dedi bir şirket daha açalım dediler. Farklı işler de yapalım. Mesela diyelim ki Nehirli Giyim belli bir müşteriye hitap ediyordu. T R dört de başka müşterilerden de mal alalım. Çünkü Nehirli o müşteriden mal başka alamıyordu. T R dördü de başka müşteriden mal alalım diye bize ortaklık ettiler. Biz T R dördü kurduk. T R dört Türkiye'nin dördü, yani dört kişi. iki İspanyol, iki Türk. Bu şekilde bu şirketi kurduk. Tabii bu şirket de ciddi bir tekstil işi üretimi yaptı. O da aylık iki yüz üç yüz bin adetler mal yükledik o dönem. Sonrasında yaklaşık bir yüz altmış sekiz bin euro paramız takıldı. O para takılınca biz bu İspanyolcuları bir elekten geçirelim dedik. Baktık ki bilinçli oynanan bazı oyunlar var diye biz o adamları ortaklıktan çıkarttık. Çıkartınca T R dört kaldı açıkta ve bunu da plastiğe çevirdik. Tekstilde bıraktık o anlamda.
Tekstilde çok elemana ihtiyaç var ama plastikte herhalde bu az. Az elemanla daha çok iş yapıyorsun.
Evet, evet.
Şimdi bu yaşanan bir ekonomik kriz var. Ee, kurun böyle anlatılamayacak türden bir gidişatı var. Ee, bu sizin sektörü nasıl etkiliyor? Bu kur, <clears throat> kurun bir şey var mı sizden yana?
Tabii ki çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Alımlar düştü. Şu şekilde alımlar düştü. Biz eskiden örnek veriyorum bir milyona beş tır ham madde alıyordum. Şu anda bir tır bir, bir milyon para ediyor. Yani e, alım gücümüz zorlaştı. Tabii satışta ne oluyor? Eskiden adam e, sipariş verdiği zaman dört ton beş ton, tabii şu anda bir ton veriyor.
Satış da zorlaşmış oldu.
Ne oldu? Haliyle biz vardiyelerimizin birini iptal etmek zorunda kaldık. Aylık
Plastiğe iç, iç piyasa mı, ihracat mı çalışıyorsunuz?
İhracat kısmen yapıyoruz ama genelde iç piyasa yapıyoruz. İç piyasa Türkiye'nin her tarafında müşterimiz var. Trabzon'dan Antalya, Iğdır'a kadar müşterim var. Van'dır, Siirt'tir, Konya'dır. Aklına nereye geliyorsa her tarafa müşterimiz vardır. T R dört de bu anlamda girseniz web sayfasına zaten bir marka olduğunu görürsünüz. Ha bizim markanın adını da güçlendiren kimler? Sütçü grubu.
O nasıl oluyor?
Kadın beş kilo sütü alıyor, poşete koyuyor, ağzını bantlıyor, elinden düşüyor, pat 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 yere düşüyor ve o poşet patlamıyor. Kalite bu. O yüzden bizim T R dört markası çok ciddi bir şekilde tutuldu.
Ha, evet.
O yüzden de iyi gidiyoruz. Şu anda memnunuz. Demin dedim başta, demin başında söyledim dedim bir daha dünya gelsem yine bu işi yaparım diye, işte bunun rahatlığı verdi bize.
Reklamı da güzel yaptık yani bu arada. Gene plastik işine girelim.
Ha yine tekstil yapıyorum, kopmamışım.
Gene <laughs> öyle mi? <laughs> Duramıyorsun yani.
Yine aylık Fransa, Almanya müşteriler sipariş bazında aylık on beş yirmi bin adet arası mal yapıyorum.
Ha, artık adetli çalışıyorsun yani.
Yo yo, garanti, müşteri belli, sistem belli, düzen belli.
Şey, evet. Evet.
Kesiyorum başka yerde, diktiriyorum başka yerde.
Evet.
Sadece modelhanem, model, modelistim, model makinacım var. Bir de müşteri temsilcim var. Bu şekilde aylık yirmi beş bin parça mal yapıyorum. O ekstra. O zaten tozu alan bırakamaz tekstili.
Ve bırakamıyorsun. Sahne tozu gibi bir şey oldu sizinki de.
Yok. Hayır, mümkünatı yok, bırakamaz, evet.
Sizin e, yardımsever kişiliğinizi de biz biliyoruz. S T K'larla olan ilişkilerinizi de biliyoruz. Iğdırlar Derneği'nin yönetiminde de kurucularındansınız aynı zamanda. Yönetimde de bulundunuz. Ee, biraz da bu tarafınızdan bahsetsek. Derneklerle olan ilişkinizi, e, Iğdır S T K'larla olan ilişkilerinizi de bir değerlendirsek sizin ağzınızdan.
Rahmetli babam derdi, kazanç senin değildir.
Allah razı olsun.
Kazandığını paylaşman gerekiyor. Bu yardımlar bu konuda geliyor. Gerçekten yardım, eli bana uzatan herkese yardım etmeyene de uzatırım, edene de uzatırım. Derneğe gelince ben Iğdırların bir arada olması her zaman beni mutlu etmiştir. Çünkü çok arkadaşlıklar ediniyoruz bu konuda.
Evet.
Ve bilgi alışverişi yapıyorsun. Nihayetinde aynı kültürü, aynı havayı soluduğun arkadaşın, dostlarınla bilgi alışverişi yapıyorsun. Ben verimli buluyorum dernekçiliği ama tabii bunu yaşatabilmek çok önemli. Bunu kararlılıkla sürdürebilmek önemli. Ha inanın işlerim yoğun olmasaydı ben her gün o derneğin içinde olurdum. Çünkü farklı iki kökeni bir arada tutmak çok zordur. Ama bunu Iğdır Derneği başarıyor.
Evet. Sefaköy'deki Iğdırlar Derneği olarak evet.
Bunu Sefaköy'deki Iğdırlar Derneği bunu başarıyor.
Evet.
Gerçekten başarıyor. Çünkü çok kaliteli isimler, çok kaliteli arkadaşlar var. Başta siz, başta siz Abdülhadi Akuman.
Eyvallah. Sağ olun.
Ama tabii ki gönül isterdi ki daha iyi, daha bir geniş katılıma hitap edebilsin. Ama tabii ki bizim toplumumuz biraz bu konuda geri kalıyor. Daha doğrusu dernekçiliği örnek veriyorum bir Adıyamanlar gibi, Malatyalılar gibi benimseyemiyorlar.
Dernekçilikte biraz genel anlamda bir geri, evet. Eksiyiz yani.
Aslında o kavramı bizim toplum benimsese çok farklı yere gidecek dernekçilik. Çünkü herkesin ihtiyacı olan bir alan yani.
İstihdam adına Iğdır'la ilgili bir planınız var mı?
Halen de düşünüyorum neden Iğdır organize sanayiye gidip yatırım yapmadığımı hala kendimi eleştiriyorum bu konuda. Çünkü benim şu anda plastik sektörünün tam uygun adreslerden biri, yeri de biri. Çünkü ham maddeyi ben İran'dan temin ediyorum şu anda.
İran'da tipi zaten.
Tabii ki. Hem bir de şeyde Ağrı Gürbulak sınır kapısından geliyor.
Evet.
Tebriz'den geliyor nihayetinde.
Tabii.
Oradan ham maddeyi getiriyorum. Aslında benim için çok iyi bir kapı olur ama müşteri potansiyelimizin çoğu şu anda mesela yüzde otuz, yüzde kırk bir İstanbul'da müşterimiz var. O ayak biraz düşündürüyor beni. O yüzden biraz geç kaldık bu konuyla ilgili. Aslında keşke bunu iki sene önce gitmeyi planlamıştım çok ciddi bir şekilde. Bilgimde yine de var, fikrimde yine değerlendirmek istiyorum ama şu an ülkenin bir yani bu kurun işte ülke ekonominin biraz oturması gerekiyor. Eğer ki bir ışık görürsem değerlendirmeyi düşünüyorum.
Ekonomi oturur, evet. Önünüzü görürseniz e, düşünüyorsunuz.
Şu anda pek ihtimal vermiyorum. Kötü gidiyor. Gerçekten kötü gidiyor. Ha biz bunu nereden biliyoruz? Çalışmış olduğumuz müşterilerden biliyoruz.
Evet.
Ha Alican Bey nasıl biliyorsunuz dersiniz. Ben müşteriye örnek veriyorum. beş ton mal verirken şu anda bir ton düşmüşse demek ekonomi alım gücü düşmüş.
Bir sonraki.
Haliyle herkes için geçerli. Bir tek benim için değil yani. Şu anda Türkiye'de iş yapan bütün sektörleri etkilemiştir bu konuyla ilgili. Bunun bu sağlanırsa, eğer bu rayına oturursa bu yatırımlar da Türkiye'de herkes yapacak yani. Mecbur.
Sevgili takipçilerimiz, başarı hikayesi konuğumuzun bugün oğluyla, oğlu da var yanında, sevgili Berkcan. Şimdi ben e, Sayın Alican Ülkü'nün oğlu Berkcan'la da bir görüşmek istiyorum. Berkcan'ın da bir görüşlerini almak istiyorum. Berkcan, sen de yayınımıza hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, az önce sohbet ettiğimizde güzel şeyler söylemiştin. Şimdi sormak istiyorum. Ee, lise sona geçtin, doğru mu?
Lise on birinci sınıftayım şu an.
Lise on birdesin. Ee, eğitimle ilgili hedeflerini öğrenmek istiyorum.
Evet, bir senem daha var. Öncelikle üniversite hayatımı başarılı bir şekilde bitirmek istiyorum. Birçok kişinin de hayali olduğu gibi.
Evet.
Eğitim olarak yurt dışında ticaretle ilgili eğitim ve öğretimi tamamlamak istiyorum öncelikle. Yurt dışında gerekli şeyleri yaptıktan sonra ana hedefim, elimizde güzel bir şansım var benim. Babam çocukluğundan beri çalışmış, buralara kadar getirmiş bu şirketi.
Evet.
Eğitim ve öğretimimi tamamladıktan sonra bu şirketin başına geçip E, uluslararası ticaret okumayı düşünüyorum.
Ekonomi mi okuyacaksın? Uluslararası ilişkiler, ticaret, uluslararası ticaret okuyacaksın.
Evet, İngilizce olarak.
Evet. Evet.
İngilizcemi geliştirip yanına ekstra bir dil atabilirsem çok daha avantajlı olur benim için. Çünkü yurt dışı ile ilgili çalışmalar şu an çok oluyor. Babam da biraz zor durumda kalıyor. Yani yanında sürekli bir tercüman olması lazım.
Bir tercüman lazım. Evet.
Evet, şirketi alıp e, olduğu düzeyde devam ettirmek çok zor bir şey değil. Çünkü sonuçta burada kurulu bir düzen var.
Evet.
E, herkes işini ne yapacağını biliyor. Önemli olan e, şirketin başına geçtikten sonra bu şirketi daha önemli, daha iyi noktalara getirebilmek, uluslararası çapta daha büyük işler yapabilmek önemli. Bu benim kendi görüşüm.
İnşallah hedeflerine ulaşır. Ben de isterim yani. Artık emekli olmak isterim tabii ki. Her baba gibi.
Ve gözün arkada kalmayacak. Bakın e, oğlun e, çok donanımlı bir şekilde geliyor.
Maşallah, maşallah var, o konuda ben güveniyorum ona son derece. Ben bazen buraya geliyor yanıma, ben ticaretimi bazen burada konuşuyorum o yanda. Diyorum tabii gittikten insanlar ne anladın diyorum. Hani benim bu söylemimde ne anladın?
Evet.
Bu sabah yaptığım bazı ödeme işlerinden ne anladın? Baba der ben çok şey anladım diyor. Sen diyor yapman gerekeni yapıyorsun. İlk önce diyorsun ki her şeye odaklı, ilgilisin, dibine kadar giriyorsun diyor. Ben bunu öğrendim diyor. Tabii ki altyapı budur işte. Eğitim alttan gelirse iyi olur.
Oğlunu ara ara beni ziyarete geliyor ve bu şekilde o da onuru oluyor, beni de mutlu ediyor.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Sorum yok ama anlatmak istediğiniz veya dile getirmek istediğiniz varsa onu da alalım. Ee, izleyicilerimiz de.
Valla Celal Bey, biliyorsun benim için farklı bir yerdesin. Ne zaman bana alo demişsen senin yanında bulunmak istemişimdir her zaman.
Çok sağ olun. Çok sağ olasınız.
Sen de bugün beni çok mutlu ettin.
Eyvallah, biliyorum.
Bilakis ziyarete geldin. Böyle bir söyleşiyle bana da yer verdiğin için sana ayrıca ve ekibine teşekkür ediyorum. Sen Iğdır'ın farklı bir gülüsün.
Çok sağ olun.
Leylek demeyeceğim çünkü sen farklı bir gülüsün. Onun için Allah seni de var etsin hep. Yanımızdasın her zaman. Yani nazımızı çekiyorsun. Bazen stresimizi çekiyorsun.
Eyvallah. Türk e, ekonomisine hem Iğdırlı olarak e, yaptığınız e, katkılardan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, e, bir sonraki programımızda, bir sonraki e, başarı hikayelerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.